Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Coca-Cola ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları Araştırma Direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu'ndan dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Ee, günaydın herkese. Ee, evet, e, Cola'nın e, rakamları dün akşam geldi. E, üstünden kısaca geçelim. E, rakamlara baktığımız zaman e, beklentilere paralel, hatta hafif iyi, hafif iyi olduğunu bile söyleyebiliriz. E, FAVÖK sekiz milyar T L'ye geldi. Beklenti e, yedi nokta yedi civarıydı. Net kâr da beş milyar T L'ye geldi. Beklenti beş nokta iki civarıydı. E, baktığımız zaman e, genel olarak güçlü marjlar görüyoruz. E, FAVÖK marjı yüzde on dokuz buçuktu e, beklenti. E, gelen rakam çeyreksel bazda yüzde yirmi bir nokta dokuzdu. Bu da kanımızca e, fiyat artışlarından e, kaynaklanan e, bir sonuç. E, satış tarafına baktığımızda da aslında konsensusun da yüzde beş altında geldiğini görüyoruz e, cironun. E, yani e, ciroda hafif zayıflık, marjada e, beklenenden daha iyi bir e, trend gözüküyor. E, genel olarak hacimler e, sağlıklı. E, Türkiye yıllık bazda bir nokta sekiz artmış. Uluslararası piyasalardaki yani yurt dışı e, satışları e, sıfıra yakın. Ancak bu e, oldukça güçsüz seyrediyordu ilk çeyrekte. Yani baktığımız zaman yüzde yedi nokta iki aşağıdaydı. Dolayısıyla iyi bir toparlanma olmuş. Bunun sebebi de e, hala eksi olmasına rağmen hacmin e, Pakistan'daki e, toparlanma, e, Irak, Azerbaycan'daki e, yüzde on beşlerdeki e, büyüme, e, bir de e, enerji ürünlerindeki, yani enerji içeceklerindeki e, ve e, Schweppes'teki e, sağlıklı büyüme diyebiliriz. E, şirket nakit e, yaratmaya devam ediyor. E, ikinci çeyrekte e, eksi iki nokta dört milyar T L'lik bir nakit vardı ama bu ilk çeyrekte e, beş milyardı e, eksi. Dolayısıyla e, yüksek sezona girdiğimizde e, şirketin tabii ki nakit akışı da, serbest nakit akışı da e, güçlenmiş gözüküyor. Bu üçüncü çeyrekte de devam eder diye düşünüyoruz. Zaten borçluluk da düşük. E, sıfır nokta dokuz e, net borç e, FAVÖK oranı. E, hafif negatif tarafta ise şirket beklentilerini güncelledi. Burada e, E, dövize nötr e, büyüme oranlarını yüzde kırktan yüzde otuza düşürdü. E, marjlarda da e, stabil marj bekliyordu bütün sene. E, şimdi hafif bir e, azalma bekliyor. Ancak e, stabil marjı da yakalay- yakalayabileceğini düşünüyor. Fakat riskler olduğunu düşündüğü için beklentilerini aşağı doğru, çok az aşağı doğru revize etmiş durumda. Yani buradaki satış revizyonu biraz daha ciddi. E, yani biz sonuçları nötr diyoruz. E, şirket şu anda yedi firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor. altı nokta üç F K'da işlem görüyor. E, bu aşağı doğru revizyon e, bizce e, çok önemli değil. E, ama e, görünen o ki son iki senedir, üç senedir şirketlerin, yani sadece Kola'nın değil tüm şirketlerin bu güçlü e, satış büyümelerinde bir ivme kaybı bulunmakta. E, benim söyleyeceklerim bu kadar e, Eda. E, herkese de iyi bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Günaydın diyen izleyicilerime de ayrıca teşekkürler. Güzel bir gün olsun. Bugün içeride Merkez Bankası günü olacak. Saat on üç ellide baş ekonomistimiz Serkan Gönençler'le yayında olacağız. Dolayısıyla yayınımızı kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Kanala abone olmayı, yayınlarımızı da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.